Selam, ben Alepha. Bu videoda Honkai Star Rail'in önümüzdeki üç nokta dört yaması için yayınladığı yama notlarını inceleyeceğiz. Son zamanlarda gelen en ilgi çekici yama olacağı kesin. Çünkü gelen yenilikler bayağı iyi duruyor. Yama notlarına üç nokta dörtte buff alacak olan karakterlerle başlamışlar. üç nokta dört yamasında Silverwolf, Blade, Kafka ve Jingliu'nun karakter özellikleri, trace'leri ve add-on'ları geliştirilmiş. Mesela Silverwolf'un hem ultimate'ini hem de skill yeteneğini geliştirmişler. Ultimate artık tek hedefli bir saldırı yerine geniş alanlı bir saldırı yapacak. Ve skill yeteneğiyle düşmana zayıflık verdiği sırada artık takım sıralamanızdaki ilk karakter kimse onun elementine öncelik verecek. Eskiden takımdaki karakterlerin elementlerinden rastgele birini seçerek düşmana zayıflık veriyordu. Bu yüzden takımda yalnızca kuantum karakterleri bulundurarak Silverwolf'un düşmana yüzde yüz kuantum zayıflığı verebilmesini sağlıyorduk. Mono kuantum takımlarının bu kadar güçlü olmasının sebebi de buydu aslında. Artık düşmana vermesini istediğimiz zayıflığı, o zayıflığa sahip olan karakteri takımımızın ilk sırasına koyarak verebiliriz. Ultimate'inin de geniş alanlı olması aslında Silverwolf'a getirilen geliştirmelerin ne kadar iyi olduğunu gösteriyor. Çünkü Silverwolf'un birçok takımda Pela yerine tercih edilmemesinin en büyük sebebi buydu. Silverwolf sadece bir düşmanın defansını düşürebildiği için Pela'yı daha çok kullanmak zorunda kalıyorduk. Artık bunu geniş alanlı olarak yapabileceği için Silverwolf'un giremeyeceği hiçbir takım olmayacak gibi. Oyuncular karakterlerin geliştirmelerini istedikleri zaman açıp kapatabilecekler. Yani isteyen bir oyuncu karakterin eski versiyonunu kullanmaya devam edebilecek. Diğer karakterler hakkındaki geliştirmelerden üç nokta dört yamasının canlı yayında bahsedeceklerini söyleyip diğer konuya geçmişler. Artık hikaye diyaloglarını skipleyebileceğiz. Her hikayenin özetini okuyabileceğimiz bir kısım da eklenecek. Evet, cidden sonunda skip tuşu geliyor yani. üç nokta altıda da yaptığımız hikayeleri tekrar yapabilmemizi sağlayan bir sistem ekleneceğini belirtmişler. Bu sayede hatırlayamadığımız eski hikayelere dönebileceğiz. Skip konusunu şöyle açıklamışlar. Hikaye konuşmaları paragraf paragraf skipleyebileceğimiz parçalara ayrılmış. Bu paragrafları skiplemeyi onaylayabileceğiniz bir ekran çıkacak ve bu ekran skiplediğiniz kısımda önemli olan yerleri özetleyecek. Bu sayede hem hikayeyi öğrenmiş olacak hem de çok zaman kaybetmemiş olacaksınız. Ara sahne animasyonları ve keşifler dışında tüm hikayeleri skipleyebileceğiz. Ama Xianzhou Luofu'ya skip üç nokta dörtte değil üç nokta altıda eklenecekmiş. Biraz önce de dediğim gibi üç nokta altıda daha önce yaptığımız hikayeleri geri dönüp tekrar yapabileceğimiz bir sistem de ekleniyor. Herhangi bir hikayenin ara sahne animasyonlarını tekrar izlemek istiyorsanız da onu da yapabileceksiniz. Bu sistem hikayeyi yaparken daha önce seçmediğimiz seçenekleri seçmemizi sağlayarak hikayeyi farklı bakış açılarından deneyimlememizi sağlayacak. Ama hikaye savaşlarını veya hikaye içindeki keşif görevlerini tekrar yapamayacağız.
Çok fazla oyuncu hikayeye skip tuşunun eklenmesini istiyordu. Onlar için çok sevindirici bir haber olduğu kesin. Ama ben daha çok eski hikayelere geri dönebilecek olmamıza sevindim açıkçası. Son olarak Bilge Wabi adında bir rehber eklenecek. Bu rehber hesabınızdaki karakterleri ve reliklerinizi analiz ederek size relik dizilimleri ve takım seçenekleri sunacak. Ayrıca envanterinizdeki güzel reliklerinizi bulup onları kasmanızı önerecek. Bu sayede oynanışın kolaylaştırılması planlanıyor. üç nokta dörtte gelecek olan yeni karakterleri de düşünürsek bu yama bayağı iyi geçecek gibi duruyor. Oyundan istediğimiz önemli geliştirmeler ekleneceği için birçok oyuncunun memnun olacağını düşünüyorum. Peki siz bu yenilikleri nasıl buldunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yeni bir Honkai Star Rail çekilişi düzenliyoruz. İçinde aylık Express Supply Pass, üç yüz otuz Oneiric Shard ve bin doksan Oneiric Shard paketi bulunan çekilişe katılmak için sponsorum hesap nokta com nokta tr'nin sitesine giriş yapıp üstteki çekilişler kategorisine tıklayarak benim adıma açılmış olan çekilişe katılabilirsiniz. Eğer Oneiric Shard paketlerini daha önce almadıysanız bonuslarıyla birlikte geliyor.